Beli ağrıyan hastalar ortopediye gidiyorlar. Çok ilginç. Beyin cerrahıyız ya biz. Hocam sizin bel ameliyatı yaptığınızı bilmiyorduk diyenler dahi olabiliyor. Halbuki <laughs> aslında o iş bizim işimiz. Ama epey bir gezdikten sonra hastalar sonunda polikliniğe geliyorlar. Ve ne anlatırsan anlat soru hep aynı aslında. Hocam ameliyat olmam gerekiyor mu? Önce kısaca bir cevap veriyorum. Ondan sonra bunu çok uzun anlatmak zorunda kalıyorum insanlara. Çünkü insanların çok ciddi bir ameliyat korkusu var. Mide ameliyatı olacak bu kadar korkmuyor hastalar ama bel fıtığı ameliyatı olacağını deyince sanki böyle şeytan görmüş gibi aşırı bir korku mevcut. Aslında bunda da bizim çok büyük bir katkımız, emeğimiz var bu korkuyu yaratmakta. Çünkü gerçekten birçok insan gereksiz yere ameliyat oluyor. Yani bu kadar sağında solunda, konu komşusunda, herkesle sohbetlerde gereksiz yere ameliyat olmuş. E bu yüzden de şikayetleri bir türlü aslında tam olarak geçmemiş insanları gördükçe belki Türkiye'de bu kadar gereksiz ameliyat olunan bir başka hastalık da olmadığı için insanlar endişeleniyorlar. Ee, benim de ilk sözüm bu olacak. Hayır, ameliyat olmanıza gerek yok. Yani en azından birçok durumda, birçok hastada bel fıtığı için ameliyat olmanıza gerek yok. Hastanın durumuna göre bu çok değişir. Yani şu an size bana film çeksek bel fıtığı görebiliriz. Ama her gördüğümüz bel fıtığıyla kesecek biçecek de değiliz. Her eliniz kesildiğinde ona dikiş attırıyor musunuz? Kendi kendine kapanıyor. Yani bel de böyle bir şey. Yani vücut kendini tamir etmeye çalışıyor. Yeter ki siz ona o fırsatı verin. Benim hastalara söylediğim hep aynı şey. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur şeklinde tarif ederim. Beyninizde bir fıtıklaşma meydana gelmiş olabilir ama siz beyninizi korur kollarsanız bu kendiliğinden düzelebilir, iyileşebilir. Vücut uğraşır en azından, çaba harcar. Yeter ki siz beter etmek için kafasına kafasına inatla vurmayın. Gerçekten ameliyat olmanız gereken durumlar var mı? Var. Nedir bu cerrahi olarak? En azından bir cerrah olarak ben size ameliyat olmanız gerekir demezsem kendimi suçlu hissedeceğim bir durum var mı? Var. Ayağınızda kuvvet kaybı varsa, yani siz artık tökezleyerek yürümeye başladıysanız, basamak çıkarken ayağınız takılıyor, kaldırıma çıkarken ayağınız takılıyor, sürterek geziyorsunuz ayağınızı. Yani bu son aşaması zaten. E bu durumda da hala ameliyat olmazsanız ondan sonra da ömrünüz boyunca ayağınızı sürte sürte gezersiniz. Yani felç olur muyum? Hayır kardeşim, felç falan olmazsın ama ne olur, ayağın düşer. Yani ayağını sürterek gezersin. Başına gelecek olan budur ama ben senin bir ömür boyu ayağını sürterek gezmeni istemediğim için öyle bir durumla gelirsen benim karşıma, yani ayağında güçsüzlükle gelirsen evet o zaman ben sana ameliyat olmanı öneririm. Ha başka bir durumda ben ameliyat olmanı önerir miyim? Evet, altına işiyorsan öneririm. Yani omuriliğin kendisine ciddi bir büyük bası yaratan bir devasa bir fıtık varsa, bu senin altına kaçırmana sebep oluyorsa evet, ameliyat olmanı öneririm. Başka yok. Başka sen istersin benden beni ameliyat ettiği. Niye? İlaç içmişsindir, geçmemiştir. Yatıyorsundur, kalkıyorsundur, geçmiyordur. Fizik tedaviye gitmişsindir, geçmemişsindir. Sırıkçıya, otacıya, üfürükçüye, hocaya gitmişsindir, el sürmüştür, gene geçmemiştir. Ağrıdan ölüyorsundur.
Ayağında bir güçsüzlük yoktur ama ağrıya dayanamıyorsundur. O zaman evet sen bana dersin zaten beni ameliyat et diye. Evet o zaman da ameliyat ediyoruz seni ağrıdan kurtarmak için. Yoksa çoğunda her ağrısı olana gel yatırayım keseyim diyor muyuz? Hayır, tam tersine nasihat ediyoruz. Ya bak belini sıcak tut, yatarak istirahat et, şu ilacı iç, bir daha iç, bir daha iç. Muayenende ayağında kuvvet kaybı olmadığı sürece dişini sıkabildiğin kadar, dayanabildiğin kadar, kendini idare edebildiğin kadar, günlük işlerini devam ettirebildiğin kadar, başka şeyleri denemeye imkanın olduğu kadar devam et. Ameliyat olmak zorunda kalma. Niye? Yani bu niyesi biraz değişir. Doktoruna göre değişebilir. En azından bana göre böyle. Çünkü bel fıtığı ameliyatı bir tamir ameliyatı değil. Yani biz bir genel cerrah gibi tamir yapmıyoruz. Göbek fıtığında ne yapıyor genel cerrah? Göbeğinde bir tane kasların arasında yırtık var. Bağırsak dışarı pörtlemiş. O da fıtık. Pörtleyen bağırsağı tekrar içeri tepiyor. Kasları birbirine kavuşturacak. Gerçi araya da bir şey de koyabilir. Bu yırtığı, deliği yamıyor. Bir şeyi tamir ediyor. Biz ne yapıyoruz? Bağırsak fıtığından yola çıkarak anlatayım. Dışarı çıkan bağırsak parçasını kesiyoruz. İçeride kalan bağırsak parçası içeride kalıyor. Dışarıdaki parça ortadan kaybolmuş oluyor. Yırtığı, deliği kapatmaya çalışmıyoruz. O haliyle bırakıp çıkıyoruz. Şimdi kıyaslarsan bu böyle bir ameliyat bile sayılmaz aslında. Yani bunu bir genel cerrahın yaptığı ameliyatla kıyaslarsan bu bir tamir ameliyatı değil. Hatta daha beter ediyoruz. Nasıl yapıyoruz? Aslında işte yüzüstü yatırdık, sırtını açtık. Fıtık dediğin şey kıkırdak, iki kemiğin arasındaki disk, yani amortisör iş görüyor. Bir, yükü bir üst kemikten bir alt kemiğe uzatıyor. Ee, yükün dağılımını sağlıyor. İkincisi kemiklerin birbiri üzerinde hareket eğilmeni sağlıyor, yani hareket etmeni sağlıyor. Jöle gibi bir şey olduğunu düşünün bunu. Biraz çok sert değil. Üstüne basınca jöle nasıl yanlara doğru pörtleyebilir? Eğer kıkırdağın üzerine de aşırı bir yük bindirirseniz bu da yana doğru pörtleyebilir. Zaten gideceği fazla yer yok. Bir ön tarafta karın duvarı var. Oraya pörtlese bile, ki oraya da pörtlüyor bazen, ama orada pörtlese bile baskı zarar verebileceği ciddi bir yapı olamadığı için zarar verebileceği, yoksa yapılar var da zarar veremiyor. Arkaya pörtlediği zaman sinirlere dokunuyor. Yani sinir o kadar hassas bir şey ki yani şu bile sinire zarar verir. O yüzden fıtığın arkaya doğru kayması ve siniri sıkıştırmaya başlaması sizde şikayetler yaratmaya başlıyor. Ağrı duyuyorsunuz, his kaybı gelişiyor, ayağım uyuştu, bacağım uyuştu bilmem ne. Ondan sonra işte kuvvet kaybı son aşamada. E, hatta artık ayrıntısına girmeye gerek yok. Altına kaçırmaya kadar gidebilecek durumlar ortaya çıkabilir. Ama bu çok nadiren olur yani. Kişinin gerçekten hiç umursamaması lazım kendini o noktaya gelene kadar. Ee, ya da çok ciddi bir kaza falan geçirecek, aniden böyle bir şey olacak.